Şimdi bir şey söyleyeceğim. Hande Yener'in de açabilirsin telefonunu.
Ne oldu? Eş mi arıyor?
Eşin arıyorsa aç hemen.
Hayır hayır yok ya. Kusura bakmayın lütfen. YouTube'da baktım da ne oluyor? Trendlerde miyiz hala? Devam edin.
Trendlerde misin?
Ya, trend, ya bir haftadır.
Trendlerde misin? Hmm.
E bu şarkı da bak şimdi şeyin e, enerji şarkısı da.
Bir haftadır. Evet lütfen yorumlarda buluşalım oralarda, olur mu?
Yorum yazın oralara. Cevap veriyor musun?
Yorum yazın.
Okuyor musun yorumlara?
Hepsini okuyorum.
Cevap veriyor musun?
üç dört bine yakın yorum var. Beğeniyorum.
Hı.
Ha.
O da bir cevap şekli ya.
Tamam. E, kötü bir şey yazanı da yolluyor musun?
Ama benim sayfam değil ki.
Ha.
Kötü bir şey yazanı da yollamıyorum.
Evet.
Herkes kalbini yansıtır.
Doğrusu.
Yani orada gelip kinini bana kusma abi. Git duvara kus. Dağa kus, taşa kus. Benim sana ne yapmışım ben sana ki bana nefret kusuyorsun? Kusma yani.
Evet.
Tanımıyorsun bile. Şarkılarında hayat buluyorsundur ya da bulmuyorsundur. Dinliyorsundur ya da dinlemiyorsundur. Hani mesela yani biz artık birbirimizi tanıyoruz ama ben mesela seni hiç tanımadan diyebilir miyim?
Evet.
Ben Müge'yi, ben Gülşen'i hiç sevmiyorum ya.
Hı.
Yani niye? Ne yaptı ki sana?
Evet.
Yani gelip senin sana küfür mü etti? Ya seni gelip dövdü mü? Ne yaptı yani?
Öyle. Peki e, yılbaşında ne yapıyorsun?
Yılbaşında sahne alıyorum.
Hı hı.
Azerbaycan'dayım.
Bu sahne fiyatlarını gördün mü? Yılbaşı sahne ücretlerini sanatçıların. Mesela Tarkan'ın bir milyon dolar istediğine dair bir iddia var.
Maşallah.
bir milyon dolar.
İddiadır o ya.
Evet, iddia e, otuz gibi bir şey.
bir milyon dolar ne kadar oluyor arkadaşlar? otuz milyona yakın.
Evet.
otuz milyon.
Gerçi neyse önce haberi dinleyelim de.
Buyuralım bakalım. <coughs> Bak Tarkan yirmi beş milyon, Kenan Doğulu on milyon, Ajda Pekkan altı, Sıla dört milyon, Özcan dört milyon, Murat Boz. Teoman iki nokta iki milyon. Teoman'ın çok tatlı bir açıklaması var bu konuyla ilgili, bir izleyelim.
Evet, Teoman e, ne diyor bu paralara?
iki nokta iki milyonu beğendim diyor. Güzel, o rakam güzel diyor, hoşuma gitti diyor.
Beğendim diyor. Evet, e, orada rakam biraz hani Teoman'ın kaşesi iki nokta iki değil.
Kim yapıyor sence bunları?
Ya bazı menajerler ve müzik şirketleri, hayır hayır şöyle sanatçılarını yüksek gösteriyorlar ki piyasaya karşı biz en pahalı sanatçısıyız.
Ya bu menajerliklerden gelen değil. O zaman şey menajer diyelim onu.
Sonra vergi memuru gittiğinde şey diyorlarmış, basın yalan yazdı, abarttı.
Abartıyorlar.
<laughs> Sistem böyle.
Ama belki menajer değil de menajerin böyle kendini menajer zanneden bir grup var. Onun menajeriyim, bunun menajeriyim. Hatta ben iki yüz kişinin menajeriyim diye bir şey görmüştüm birinin sayfasında. iki yüz tane böyle Tarkanlar bilmem neler var yani.
Ne diyorsun?
Olayı aşmış herif yani. O kadar tabii.
Öyle mi, öyle menajerler var ama. Bak mesela bugün gazetelerde de var.
Ya abi menajer nedir?
Rihanna'nın menajeri gelmiş.
Ha, star sanki, aynen yüz elli sanatçı.
yüz elli sanatçıya mı ne bakıyor? Baktığı
Ya o başka.
Sanki dersin
isimler de hepsi top isimler.
Bizde de Haluk var öyle.
si, Haluk
Şentürk benim de
Haluk var, evet.
Şentürk var, evet.
menajerim.
Evet.
Ee, hani bir şey Instagram sayfamız var bizim değil mi? Bak orada kim menajeri? Direkt ondan fiyat al.
En doğrusu. Sen daha ucuz alacağım diye başkalarını almaya kalkıyorsun.
Doğru.
Ama
O da Haluk'u arıyor, o üzerine bindiriyor. Haluk da satıyor. Ne yapsın?
ama Teoman'ın şey demesi güzel. Benim için de yazmışlar bir fiyat ama <laughs> hani o kadar değil demeye getir.
Ay canım. Çok güzel bir adamdır o ya. Çok naif.
Çok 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 tatlı.
Tarkan, Tarkan bu ara rakam olarak da acayip uçmuş durumda.
Ee, onu yanaklarından öpüyorum. Çok Teoman candır.
Üç giyim markasından reklam teklifi gelmiş Tarkan'a. Tarkan altmış milyon lira isteyince onlar da vazgeçmişler Tarkan'ı reklamlarında oynatmaktan.
Evet.
altmış milyon lira kaşeye bakar mısın? Kaşesi altmış milyon lira olmuş. Yılbaşında bir milyon dolar istiyor.
Evet.
E bir alışveriş sitesiyle de otuz milyon liralık bir anlaşma yapmıştı.
Evet, anlaşma yapmıştı geçen sene.
Nasıl rakamlar bunlar Doğuş?
Allah daha çok versin.
<laughs> Şey gibi, Teoman'ın dediği gibi.
Hakikaten bütün samimiyetimle söylüyorum. Yani hiçbir şey kolay değil. Çalışmak, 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 çalışmak.
Tabii.
Sabah daha gün aymadan geliyorsunuz buraya.
Evet.
Evet.
Siz niye güzellik merkezi açmadınız ya?
Tabii.
Ha doğru söylüyorsun. Dur, iyi fikir. Çok iyi fikir ve çok yaratıcı fikir.
Ama önce şey yapacağız.
Ama zamanı kaçırdık iki bin on dokuzda.
<laughs> Evet.
Olsun, ne fark eder ya?
O, o dönem açınca o uğur yılı o.
iki bin on dokuz.
Yok, yok ya.
Bir anda da büyüseydik şu an burada oturuyor olmazdık.
<laughs> Hayır olmazdı.
Allah korusun.
Aa yok ama siz işinizi seviyorsunuz.
<laughs>
İstediğiniz kadar
Bir anda
Aman aman
büyüyün.
da bir değişim içine de girebilirdik fiziksel olarak.
çok fena. Evet evet. Çok fena. Tarkan e, bir iddiaya göre de e, zaten Kıbrıs'la bir otelle anlaşmış, on milyona anlaşmış. Bu rakamların abartılı olduğunu söylüyorlar. Ama Ajda Pekkan'ın altı milyon istediği ama hiçbir yerin henüz altı milyon vermediği de var.
Ya Ajda Pekkan altmış milyon istesin bence. Her türlü de hakkıdır yani.
altmışıncı sanat yılını kutluyor bu sene.
Bence yemin ederim hakkıdır yani. Ajda Pekkan abi, başka var mı Ajda Pekkan'ımız?
Her seneye bir milyon istese şu an altmış milyon almaya hakkı var.
Hakkıdır. Ben menajeri olsam direkt altmış milyon yazarım oraya. Ciddiyim bak. Ajda Pekkan çıkartıyorsun ya. Yani bu işin zirvesi o.
Vallahi aynen öyle.
<laughs> Doğru mu?
Evet.
Peki zaman zaman böyle genç e, meslektaşlarının arasında tükenişler oluyor, isyanlar oluyor. En son Aleyna Tilki çıktı, dedi ki benim sahneye çıkmama engel olan insanlar var dedi. E, videonun sonunda da böyle bir hareket yaptı, öyle bitirdi. E, bununla ilgili de değil mi menajer Haluk, Haluk'u hedef almış meğersem.
Haluk konuştu. Evet, Haluk'la Hadise'yi.
Sanmıyorum. Hayır.
Haluk'muş hedefte olan isim.
Haluk öyle bir insan değil ya.
O da zaten e,
Sanmıyorum.
Haluk yok, Haluk kabul ediyor zaten.
Aleyna'nın evet hedefindeki benim diyor.
Diyor ki hayır engelledim de, demiyor da hedefindeki isim benim diyor.
Ama yani o engelleyecek bir karaktere sahip değil ya. Ben yıllardır tanıyorum. Yani iki bin yılından beri tanıyorum Haluk'u.
E, evet.
Hiç öyle birini engelleyeyim, birinin ekmeğine el uzatayım.
Vallahi biz de Haluk'u çok iyi tanıyoruz.
Evet.
O kadar doğru bir şey söylüyorsun ki tam aksine bir insandır böyle.
Bu...
Şöyle
İyilik yapmayı sever, arkadan
Ya biliyor
koşturur.
gizli gizli yapar,
musun kaç tane çocuk
Elinde
senin haberin olmaz.
okuttuğunu? Bak bunu buradan söyleyeyim.
biliyorum biliyorum.
O kadar iyi biliyoruz ki.
Elinde elindekini avucundakini bu kadar çok veren birisi.
Oh canımın içi, çok seviyorum seni. Candır ya, can, ciğerdir yani.
Öyle, öyle.
Bak şimdi Haluk da
O ağla burada oturur, seninle ağlar ya.
Bir sanatçının hastanede yattığını duysun hemen koşar gider, o hastane masraflarını karşılar.
evet evet. Bir de bunları söylemiyor da. Bir de bunları
Söylemez. Bir de bir şey söyleyeyim.
Tabii.
Hakikaten ya bugün bıraksa ömür boyu istediği gibi yaşayabilir yani.
Bak şimdi esas,
İşine aşık.
Çalışmayı seviyor.
evet evet. Şimdi şöyle bir şey var.
Canım benim.
Aleyna'nın e, şu an başlayan ve uzun bir süre devam edecek bir Avrupa turnesinin kadrosuna alınıyor. Kadroya aldırtan kişi de Haluk ve Gülşen, sanatçısı Gülşen. Gülşen diyor ki yer alsın, çok seviyorum. Haluk gidiyor organizasyonun başındaki Uğur'la konuşuyor. Aleyna'yı da alalım diye. E, sonra organizasyonla Aleyna karşılıklı konuşurken Aleyna diyor ki bana ev kiralayın Amsterdam'dan. Onlar da diyorlar ki bütün starlar otelde kalacak, güvenliğinizi sağlayamayız.
Niye kiraladın?
Ondan sonra o diyor ki hayır ve bütçe büyüyor.
Bir Amsterdam.
Bütçe büyüyünce de kadrodan çıkarılınca Aleyna bunun suçlusu olarak
Hmm.
Benim ekmeğimle oynadığınız noktasına getiriyor.
Haluk Şentürk'ü hedef aldı.
Haluk'u suçluyor.
Ee, Haluk da şöyle Haluk da şöyle güzel bir laf söyledi.
Haluk Can'dır ya. Ben onu inan, inanacağım bir şey değil bana.
Aleyna beni öldürmek istiyorlar dedi ama kendi katili, kendinin kendi katili dedi.
Evet.
Yani kariyer yönetmekle ilgili söyledi bunu tabii.
Evet, Aleyna ile ilgili
Da büyüyor, sıkıntı yok. Zaman içerisinde oturacak artık.
büyüyor. Daha
Biz de
He, daha
yirmi üç yirmi dört yaşında, daha
hatalar yaptık diyoruz.
aman ya.
küçücük.
Biliyorsunuz da yani yirmi yedi yıldır dile kolay.
Tabii aynen öyle.
O büyüyecek daha.
Hata yapa yapa öğreniyorsun.
Yapa yapa öğrenecek tabii.
Evet, Aleyna ile ilgili Seda Üren'den de açıklamalar var. Bir izleyelim. Bir de e, bebeleri pistten alalım tartışması var. Onu takip edebildim mi?
Yok.
Hadise ile Ece Seçkin birer gün arayla aynı organizasyonda sahneye çıkıyor. Hadise sahne sonrası bebeleri pistten alalım diyor Norm Ender'in şarkısı.
Kime diyor şimdi onu?
Öyle ortaya bırakıyor.
Ha, kim almışsa alsın diyor.
E, kim üzerine alırsa.
Yani biraz Aleyna'ya aslında şey yapıyor.
<laughs>
Ece Seçkin üzerine alıyor. Ece Seçkin
Evet.
Belki de ikisine de demedi.
cevap veriyor. Zaten sonra da bak şöyle bir açıklama yapıyorlar.
O yani
Ya hepsi birbirine diyor.
Hani
Ondan sonra da diyor ki hiçbirimiz birbirimize demedik. Biz tek yüreğiz, gencecik şey kadınlarız.
heh, bu güzel ve başarılı kadınlarla ben polemiğe falan girmem, onları alkışlarım diyor.
Yürüyelim. Ama giriyor.
Aleyna da, İrem Derici de, Ece Seçkin de, onları keyifle dinliyorum. Peki böyle bir açıklamayı niye yapıyorlar?
ortaya ayakkabıyı koymuş.
Biraz konuşulsun, biraz
Giy, giyen
Konuşuyorsun.
tartışılsın.
Çünkü
giymiş yani.
Ha,
çünkü onlar da
O, o
aynen öyle.
aynen.
belki de şarkı diye hani bebeleri pistten alalım. Hani güzel bir atardır o.
Yok yok onlar da onlar da müzik dünyasındaki bazı isimler, oyuncular değil de daha çok fenom, magazin fenomenleri konuştuğu için kendi işleri geriye gitti, sıkıldılar. Bir polemik yaratalım da azıcık Dilan'ın, Nez'in, işte Eylül'ün önüne geçelim ama
Eskiden Gülben Ergen'le Hülya Avşar arasında olurlar.
yok, geçemediniz.
Danışıklı dövüş. Şöyle polemik yapalım, sen bana böyle karşılık
<laughs>
Demet'le Hande arasında da bayağı bir şey vardı bir dönem.
ver. Yani
Evet evet.
Hatırlıyor musunuz?
doksanlar döneminde olurdu da şimdi
Özlemiyor musunuz doksanları?
Yok.
Hadi şimdi.
doksanlar çok güzeldi.
Özlüyoruz tabii.
Güzel tarafları vardı doksanların.
Özlüyorsun.
Özlüyoruz. Güzel taraf ama her dönemin güzel kötü tarafları
Ah ne güzeldi.
Şimdi olmuyor böyle.
var.
doksanların polemiğini şimdi yediremiyorsun yani.
Yok, yediremiyorsun. Gençler yemiyor zaten.
Altı boş. Sonra da açıklama yapıyorsun. Ben aslında kimseye hedef almamıştım. E niye söyledi? Ece Seçkin sana niye cevap verdi?
Evet. Evet.
Buradan kamçıyı çıkarsana.
Yani.
Çıkar.
Şıkıs.
Ya da İrem Derici.
<laughs> Bekliyorum senden yani her an bir tane şuradan çıkacak.
Çıkar, gelecek, gelecek,
Şıkıs diye.
Üç gün içinde Aleyna, Hadise, Ece Seçkin, İrem Derici Yumak oldular.
gelecek.
<laughs> Biz kendi aramızda yumak olduk.
Sonra da hiçbir şey olmamış gibi sanki biz çıkarmışız ortaya.
Sonra da sonra da genç şey tatlı e, kariyerlerine devam edeceğiz. Hepsini destekliyorum falan filan dedim.